Konuğumuza PayTR CEO'su Tarık Tombul bizimle. Şimdi PayTR İzmir merkezli bir fintech şirketi ama biraz hikayeyi onlardan dinleyelim. Daha sonrasında yatırım alma, büyüme hikayelerini konuşacağız ama Tarık Bey hoş geldiniz. Öncelikle biraz şirketi ve aslında bu serüvenin nasıl başladığını anlatın isterseniz.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Güzem Hanım, 2009 yılında İzmir'de sizin de belirtmiş olduğunuz gibi kurulan bir şirket. 12 yıllık tam bir girişim ve garaj hikayesi var burada. Sevgili Yiğit Cengiz şirketimizin kurucusu. 2009 yılında 24 metrekarelik bir garajda babasının emlak ofisinin bir odasında bu işe başlıyor. Yürüyen süreçte fırsatları çok güzel değerlendiriyor ve şuraya bakıyor. 2013 yılında biliyorsunuz 6493 sayılı ödeme ve menkul mutabakat sistemleri hakkındaki kanun yayınlandıktan sonra lisans alarak faaliyetine devam etmek noktasında bir karar alıyor. 2015 yılında ilk lisansa başvurup 2016'da da Türkiye'de ilk lisansları alan şirketlerden bir tanesi oluyor. Tabii bu süreçte yapmış olduğu şey tamamen ürüne ve müşteri deneyimine doğru bir hareket yürütmek. Bu da bize aslında geçtiğimiz yıllarda Türkiye'nin en hızlı büyüyen Türkiye 100 programlarında Deloitte'un Fast 50 ve EMEA 500 listelerinde yer almamıza neden oluyor. 2018 yılında biz sevgili Yiğit'le bir araya geliyoruz. Tam anlamıyla bir finansal teknoloji şirketini kurmak anlamında. Ben naçizane 21 yıllık bir finans sektörü tecrübesine sahibim. Yiğit'in hem girişimcilik hem de teknik tarafı oldukça kuvvetli. Dolayısıyla tam anlamıyla bir fintech'i oluşturmak için 2018 yılında yeni bir yapılanmaya geçtik. İzmir ofisimizin yanında İstanbul ofisimizi de 2018 yılının sonuna doğru faaliyete geçirdik. Bugün 62 kişiyle İstanbul ve İzmir ofislerimizde ödeme hizmeti sunuyoruz. Tabii baktığımız zaman geçtiğimiz yıllarda 12 yıl boyunca hiçbir yatırım almamış, tamamen güvenli ve karlı bir şekilde büyümesini sürdürmüş bir şirket PayTR. Ve bu hikayede aslında bizim hep hem paydaşlarımıza hem üye işleri ortaklarımıza hem de personelimize dediğimiz şey şu: biz bir başarı hikayesi yazıyoruz. Bu başarı hikayesinde eğer birilerine aktarabiliyorsak, birilerini bunlardan nemalandırabiliyorsak ne mutlu bize. Hikaye basit anlamıyla, temel anlamıyla bu şekilde. Merkezimiz hala İzmir. Biz İstanbul'da da tüm Türkiye'ye ve yurt dışına hizmet sunan bir yapıya sahibiz şu anda.
Şimdi Mayıs ayında Aktara'dan ilk yatırımınızı aldınız. O yüzden ben biraz bu yatırım ortamını da sorayım size. Çünkü şirketler aslında bu büyüme yollarında, büyüme maceraları içerisinde kimisi yatırım almayı reddediyor ve yatırım almadan büyümeyi tercih ediyor. Kimisi yatırımlarla büyüyor. O yüzden burada biraz aslında PayTR'nin hikayesinden de bahsedelim ki bizi izleyen diğer özellikle sizin alanınızdaki startuplara da biraz belki ilham olur.
Tabii ki. Dediğim gibi aslında 12 yıl boyunca nakit anlamında PayTR'ın bir nakde ihtiyacı yok. Tamamen güvenli ve karlı bir şekilde büyümüş ama bir noktada bir üst lige çıkabilmek için de bir kuvvetli ortağa ihtiyacınız var. Bu noktada biz geçen yıl itibariyle bu pandemi başladıktan sonraki süreçte bu tür noktalarda gelen de şeyleri, teklifleri ve ilgiyi görerek ne yapabiliriz diye bir baktık açıkçası. Amacımız şuydu, PayTR oldukça hızlı ve güvenli bir şekilde büyüyor ama bu büyüme dinamizmini daha da artıracak bir kuvvetli ortak, bir fon olabilir, bir yabancı şirket olabilir, ödeme şirketi olabilir. Bize ne katabilir? Bizim 5 yıllık planlarımızı 3 yılda yapmamıza şey yapar mı, etki eder mi? Yine aynı şekilde bu sinerji, bu fintech hızını, disruption'ını korur muyuz şeklinde bir takım şeylerimiz vardı aslında. Kafamızdaki planlar vardı. Bu noktada biz 20'den fazla şey konuştuk. Yerli ve yabancı fon ve ödeme şirketiyle konuştuk. Nihayetinde işte bir yıldır Aktara'yla çok hızlı yürüttüğümüz bir DD süreci oldu. Ve günün sonunda henüz daha tabii Merkez Bankası onaylı gelmedi ama Aktara ile bir ortaklık anlaşması imzaladık. Peki ne bekliyoruz bu ortaklık anlaşmasından derseniz, Aktara'nın PayTR'ın o gücü ve dinamizmine bir etki, olumlu etki katacağını ve bizi yurt dışına da özellikle ve yeni ürünlere de, yeni hizmetlere de ulaşma anlamında destekleyeceğini düşünüyoruz. Bugün yapmış olduğumuz işlem aslında sadece bir ödemenin POS tarafı ve sanal POS tarafı. Biz kuvvetli kasımız sanal POS tarafı. Bugün 50 binin üzerinde işletmeye ödeme hizmeti sunuyoruz. 2 saatte POS veriyoruz, ertesi gün ödeme yapıyoruz. Burada oldukça kuvvetliyiz ama müşterinin ihtiyaçlarının olduğu noktada sadece sanal POS tarafında kalmamız mümkün değil. Dolayısıyla Aktara'nın yatırımıyla beraber biraz daha customer present diye tabir etmiş olduğumuz fiziki POS dünyasına soft POS çözümleriyle giriyor olacağız. Tabii ki bu süreçte bizim pandemi döneminde özellikle gitmek istediğimiz noktalardan bir tanesi de son kullanıcı yani tüketici tarafıydı. Biz şu ana kadar kısımda hep işletmelere hizmet sunduk. Ama tüketicilere de hizmet sunma anlamında geçtiğimiz yıl Temmuz ayında elektronik para lisans genişletme talebimizi Merkez Bankası'na iletmiştik. Haziran ayının 2'si itibariyle de bu lisansımız geldi. Dolayısıyla artık yıl sonuna kadar elektronik para ve cüzdan çözümlerimizle de tüketicilere hizmet sunuyor olacağız.
Peki Tarık Bey, burada hep konuşulur tabii bu yurt dışı pazarlar. Biraz bahseder misiniz? Çünkü Türkiye zaten fintech konusunda kendini ispatlamış bir ülke. Avrupa, Amerika örnekleriyle kıyaslandığında çok daha ileriyiz finansal teknolojiler konusunda. O yüzden diğer alanlardan farklı olarak aslında teknolojiyi yurt dışına ihraç etmek daha kolay gibi gözüküyor en azından sektör temsilcileriyle konuştuğumuzda, ama orada tabii şirketlerin bazı noktalarda fark yaratması lazım. İsterseniz biraz hedeflerinizden, yurt dışındaki hedeflerinizden, hangi alanlara gireceksiniz, müşterileriniz kim, bunlardan bahsedip sonrasında tamamlayalım.
Tabii ki. İki noktada hemen buraya yapalım hedefler dediğiniz için. Yılın ilk 6 ayıyla geçtiğimiz yılın ilk 6 ayını karşılaştıralım müsaadenizle, hazır sıcak sıcak Temmuz'da yeni başlamışken. İlk 6 aylık verilere baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre %132'lik bir büyüme var. PayTR her yıl %100'ün üzerinde büyüyor. O yüzden bu bir sürpriz değil bizim için. Geçen yılı biz 2.9 milyar hedefle kapatmıştık ama 3 milyarın üzerine çıktık. Bu yılda hedefimiz 6 milyar TL. İlk 6 ay itibariyle bunun yarısını, %50'sini tamamlamış durumdayız. Görünen o ki 6 milyar TL'lik hedefi de yukarı doğru taşımış olacağız. Yurt dışı açılma hedeflerimiz anlamında şu, baktığımız zaman evet sizin dediğiniz gibi ödeme hizmeti anlamında özellikle Türkiye oldukça ileri seviyede. Bugün geçmiş 10-15 yıla baktığımız zaman Visa, Mastercard gibi kart şemalarının çıkarmış oldukları yeni ürünlerde Türk bankalarını ve Türk tüketicilerini kullandıklarını görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin özellikle genç nüfusunun yeni ürünlere sahip çıkma anlamında ve kullanma anlamında oldukça bir enerjisi mevcut. Biz PayTR olarak şu anda Türkiye'deki işletmelere hizmet sunuyoruz ama yakın coğrafyadaki ülkelerdeki işletmelere de, tüketicilere de hizmet sunma anlamında bir rüyamız var. Evet, baktığımız zaman finansal teknoloji şirketleri tüm dünyada rağbet görüyor. Ama Türkiye'den yurt dışına bir ödeme hizmeti ihraç etme kısmında oldukça hevesliyiz. Şunu söylüyoruz, biz 5 yıl içerisinde Türkiye'den bir fintech unicorn'u çıkaracağız. PayTR olarak bunu ilk mi çıkarırız yoksa 3. 4. mü oluruz bilmiyorum ama 5 yıl içerisinde biz Türkiye'den PayTR olarak bir fintech unicorn'u, bir ödeme sistemi unicorn'u çıkarmak arzusundayız. Örnek aldığımız yapılarda var. Aslında bugün bakmış olduğunuz zaman Afrika'da özellikle M-Pesa'nın yapmış olduğu iş çok muntazam bir iş. Biz onun bir değişiğini daha farklı coğrafyalarda yapabilir miyiz kısmı bakıyoruz. Dediğim gibi sadece ödeme hizmeti POS tarafından ibaret değil. Ödemenin lokal ihtiyaçlarını da gördükten sonra hangi ülkede ne yapabiliriz kısmını tabii ki oldukça iyi bir analiz yaptıktan sonra değerlendiriyor olacağız. Bizim bütün planlarımız 5 yıllık üzerine. 2025 yılı içerisinde bu az önce belirtmiş olduğum hedeflerin hepsine ulaşmayı hedefliyoruz. Ve bizim yapmış olduğumuz analiz ve beklenti aslında 2025'ten çok daha evvel, belki 2024'te bu hedefleri yakalayacağımız şeklinde.
Peki Tarık Bey, son sorum da şu olacak. Exit hedefler içerisinde mi yoksa aslında zaten az önce sinyal verdiniz, önce unicorn olmayı hedefliyoruz dediniz ama şirketi büyütmeye devam mı?
Her girişimin bir exit rüyası vardır. Tabii ki exit de bizim senaryolarımızda yer alıyor. Ama PayTR markası sonsuz bir döngüde bu başarıyı sürekli yapacak kapasiteye sahip. O yüzden 2025 senaryosunda bir exit planı var. Ama exit sonrası da PayTR markasını hem Türkiye'de hem de yurt dışında bilinir seviyede artışını sağlamak yine en büyük hedeflerimizden bir tanesi olacak.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi bir sene olsun PayTR için de o zaman.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun. PayTR CEO'su Tarık Tombul'u ağırladık. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşçakalın.